Ve Almanya başlıyor. Höwedes var. Hummels de orada. İyi noktaya şut ve gol! Almanya golü buldu Müller. Thomas Müller attı. 11. dakika şok bir gol Brezilya için.
Gol beklenmedik şekilde geldi. Yani kornerden Brezilya'nın gol yiyeceği pek kolay düşünülmez böyle.
Yan toplarda çok iyi olan bir takım.
Bir de çok boş boş da bıraktılar çok. Bak bomboş. Müller'in de böyle topun gelişi bir golü daha var böyle çok güzel.
Luiz fark ediyor aslında ama geç kalıyor.
Evet, evet.
Luiz arka planda.
O kadar güzel gelişini ayak içi vuruyor ki bir golü daha var. Hangi maç hatırlayamadım. 18 dışından o 1-0 kazandıkları maçtı.
Evet. Almanya 1-0 önde değerli seyirciler. Fernandinho. Atak sürüyor. Oscar. Hulk. Marcelo ceza alanı içinde. Marcelo yerde gözel hakemde. Topa müdahale. Korner. Bir gerginlik. Bir 10 dakika önce söylemiştiniz yani bu tempo yüksek, bu saha içinde oyuncuların da gerginliği fazlasıyla yaşayacaklardır.
Daha o maç başladığı anda hissettim onu yani. Şimdi bir de tabii yenik duruma düşünce Brezilya bu işin daha da yükselecek bu tansiyon. Şimdi burada hakem doğru karar verdi. Bu korner. Şeyde Lambda galiba Marcelo'ya niye kendini atıyorsun dedi ya.
Evet. Pozisyon bu.
Evet, çok net korner.
Evet.
Öyle başlayan bir tartışma.
Toni Kroos. Derin top ceza alanı gol pozisyonu. Klose atamadı ve attı. Klose attı. 2 oldu. 23. dakika. Miroslav Klose Dünya Kupaları tarihine geçiyor.
Ama
16. golü Alman milli takımı formasıyla. Ama öyle bir anlamlı bir gol ki ve öyle kritik bir anda geldi ki 23. dakika Brezilya şok üstüne şok yaşıyor.
çok güzel bir gol ama bu hazırlanışı ortadan gerçekten çok güzel bir gol.
Tabii ilk müdahale Brezilya savunmasına gelmeyince Kroos.
Bak tamam da ama bak şuradaki ver kaç, şuradaki pozisyon o bırakıyor. Hoş bir de gol olması lazım ama kaleci kurtardı ama sonra
Klose ve Alman milli takımı için çok anlamlı bir gol oldu aynı zamanda.
Bak şimdi Neymar, Neymar da dedik ama Thiago Silva'nın da eksikliği. Yani Dante şu ana kadar hiç oyunda yok yani.
Thiago Silva'nın da savunmada ne kadar önemli bir oyuncu olduğu gerçeği ortada.
Tabii, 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 tabii.
En azından şu dakikaya kadar ve skor ortadayken.
Tabii şimdi Almanya'nın da oturmuş bir takımı var yani. Bir takım oyunu oynuyor. Bu her zaman oynuyorlar bunu.
Mesut'la gelişiyor atak. Philipp Lahm ceza alanı. Şut pozisyonu ve 3. gol! 3. gol Almanya. 3-0'ı yakalıyor Toni Kroos. 24. dakika. Üst üste goller. Yani her şeyi özetleyen bir görüntü bu. Kelimelerin bazen yetersiz kaldığı anlar vardır.
Evet. Şimdi bunlar işte Almanya böyle şeyi bulduğu zaman da yani ortamı devam da ediyorlar. Yani yapılarında bu var.
Böyle
Baktılar ki rakip oyun disiplininden kopmuş. Hiç o işi yani tesadüfe bırakmak istemiyorlar. Aman biz daha da fazlasını yapalım. Her zaman böyledir yani. Onu, bu ortamı buldular.
yani bu noktadan da artık tabii maçı çevirmek futboldur. Çok erken ama Almanya gibi bir takımın da böyle bir skoru aleyhine döndürmesi çok zor bir ihtimal.
Futbol. Çok. Belki tabii. Tabii. Şu andaki kimin aklına gelir ne olursa Neymar olsun olmasın.
Bu arada dördüncü gol şansı ve o şansı buldular ve attılar. 4-0, yok böyle bir maç. 26. dakika. Ya Brezilya galiba Brezilya tarihi bu maçı bir an önce unutmak isteyecek. Yok ama böyle bir maç. Almanya Brezilya'ya acımıyor. 0-4.
Dakika 25. İnanılır gibi değil hakikaten.
Kendi ülkesinde, yani futbolun içinde tabii var bunlar ama böyle bir skor, böyle üst üste goller.
Evet. Şimdi zaten hep daha evvelki maçlarda neyi eleştiriyorduk hep Brezilya'da? O alışılmış eski Brezilya'nın senelerdir her takımda alışılmış topa sahip olma, kolektif anlayışın bu takımda olmadı.
Almanya 4-0 önde ve bir de 5. gol arayışı. Ceza alanına Khedira sokuldu. Mesut Khedira 5-0. 5-0. Almanya 5-0 yaptı. 29. dakika.
Ama bu müthiş bir şey yani hakikaten.
Yani bazen yorum yapamazsınız ya bazı maçlarda.
Ben şimdi sana maçlarda çok güzel maç olduğu zaman Yalçın ne maç derim biliyor musun? Burada ne Almanya diyeyim yani. Ne söylenebilir ki başka?
Ya bir Brezilya gibi ekol ülkenin eğer birisi deseydi bu maçtan önce yarım saat içinde kalesinde 5 tane gol görecek, o kişiye hani her türlü eleştiri yapılabilirdi. Futbolu bilmemesinden dem vurulabilirdi.
Evet.
Hatta yüzüne bakılmazdı. Ama futbol işte böyle bir oyun. Onun için milyarlarca insan dünyada bu oyuna gönül vermiş durumda. David Luiz. Dante. Marcelo. Yerden bir top, sağda bir boşluk. Oraya doğru gol pozisyonu, yerden Neuer. İkinci hamle, Ramires'e vurdurmadılar. Brezilya golü atarak minicik de olsa umutlanmak istiyor ama Neuer kritik kurtarışlarına devam ediyor.
Şimdi onlar tabii devre arasında şoku atlatıp ne oluyoruz? Bir mücadele verelim, bir şeyler yapalım yani neticeye çevirmek değil ama biz de bir böyle çıkmayalım sahaya diye. Tabii o konuşmaların verdiği hırsla. Almanya'da doğal olaraktan fazla işin üstüne gitmeyeyim deyip şu andaki tablo normal yani.
Beklenen bir tablo.
Beklenen.
Bernard. Fred içeride. Marcelo da var. Sıyrıldı. Açı daraldı ve orta şansı vermedi rakibine Müller. Neuer tek yumruk. O bölgede Mertesacker'in de dokunuşu olabilir. Dönen top Marcelo. Marcelo ani atak şansı yakalama çabası içinde Almanya milli takımı ama o şansı bulamadıkları gibi kalelerinde gol pozisyonu var. Neuer yine. Bir vuruş daha yine Neuer. Duvar oluyor Neuer.
Hakikaten müthiş bir kaleci.
Uzak mesafe, derinlemesine top. Müller kaleye, son anda Julio Cesar. Bu organizasyonun, bu turnuvanın ev sahibi olması nedeniyle en büyük şampiyon adaylarından Brezilya yarı finalde kaybetmek üzere sevgili seyirciler. Khedira, Lahm ortaya ve 6. gol. 6. gol geldi. Schürrle.
Son derece organize bir atak. O arada Brezilya savunması da yerleşmişti ama gayet yani güzel bir set oyunu.
Bak o kadar rahat gol pozisyonuna girdi ki istediği anda Almanya.
Evet. Evet. Evet.
Ya bu golün de öncesine bakar mısınız? Yani ne kadar bu şu noktada en yakını da 3 metre mesafede Brezilyalı oyuncu.
Evet. Evet. Bu devrede ilk çok adamlı ata Almanya'nın.
Ki şunu veriyor, şu mesajı da veriyor.
Evet.
Ben istersem yani gerektiği zaman da bu hücum organizasyonlarını fazlasıyla yaparım noktasında da bir mesaj.
Evet, tabii tabii. Evet. Evet.
Schürrle attı şimdi 6-0. Höwedes, Luiz dokundu. Son 11 dakika değerli seyirciler. İçeriye doğru iyi pas. Çaprazda vuruş ve mükemmel bir gol. Schürrle olağanüstü bir gol, 0-7.
Oo. Bu müthiş bir gol ama.
Yani tekrar tekrar izleyeceğiz.
Yalçın. Gerçekten müthiş bir gol.
Yani hiç gol olacak noktasında bir düşünce yokken pozisyon itibariyle öyle bir vurdu ki Schürrle ve şu anda tribünler, tüm Brezilyalılar bu golü alkışlıyor. Aslında bu alkış takımlarına yönelik protestonun bir yansıması. Bakın gole. Bu turnuvada atılan en güzel gollerden biri. Açı tabii dar olması nedeniyle.
O topu kontrolüne alışı, vuruşu, oraya hareketlenmesi mükemmel.
Değil mi? Almanya 7. golünü Schürrle ile buldu. 90. dakikaya girdik. Bernard üstten out. Yarın gece, aslında artık bu gece diyelim, Hollanda-Arjantin maçı. Uzaktan bir şut savunmadan döndü. 23'ten itibaren Levent Özçelik'in anlatımıyla sizlerle buluşacak sevgili seyirciler ve 8. gole doğru Mesut gidiyor. Mesut atamıyor. Mesut son sözü söyleyebilirdi ama 8. golü bulamıyor Mesut Özil'le Almanya milli takımı.
Neuer bu kez tereddüt etti. Neuer yerinde değil. Oscar. Brezilya gol şansını değerlendirdi. 90. dakika. Brezilya farkı 6'ya indiriyor. Sadece bu golün anlamı bu. Maçtaki tek golü. 7-1 oluyor durum. Bu golle birkaç saniye önce Mesut'la 8-0'a gidebilirdi maç.
Evet.
Ama 90. dakikada bu pozisyonda Oscar sıyrıldı ve golü attı. 2 dakikalık kayıp zaman işareti var. Brezilya 1, Almanya 7. Brezilya için yolun sonu, Almanya finalde. 2014 Dünya Kupası'nda kabus gibi bir gece Brezilya açısından. Almanlar için tarihi zafer.